Yasin, Eslem. Yine ne yaramazlıklar yapıyorsunuz siz?
Ay dur. Aba.
Zıplama oyunu mu oynuyorsunuz? Zıplama oyunu mu oynuyorsunuz?
Burası oyun parkı.
Oyun parkı mı yaptın orayı?
Evet. Burada, burada çocuk düşmüyor.
Oo. Çok başarılı bir fikir.
Düşmedi, düşmesin diye çocuk oraya.
Düşürürsün, dikkat et. Yasin atletini çıkartmışsın zıplatacağım diye.
Çabuk, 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 çabuk.
Yasin sen ne yapıyorsun? Yoruldun. Eslem akşam sıkıntıdan kendine oyun buldu.
Dışarıda birbirimizi takip ediyoruz. Onun için böyle. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on, on, on bir.
Baştan bir diye arkadaşlarını saymayı öğret hadi, bilmeyen arkadaşların vardır. Birden başla.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, ay, on, on bir, on iki,
Yasin buraya gel.
on bir, on beş,
Başka?
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz, on, on bir, on iki, üç, dört, on üç, on dört, on beş, on altı,
on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi,
on yedi,
on sekiz, on dokuz, yirmi.
on sekiz, on dokuz, yirmi. Hadi bir daha.
Baştan hadi bir.
Bir, iki, üç. Hadi ben, hadi ben çalacağım kendim.
Sümüklü Yasin.
Anne, çaldım. Bir, iki, üç.